Evet, şimdi iki bin elli yılın İstanbul'unu hep birlikte zihinlerimizde canlandırmanın anı geldi. Hep birlikte canlandıralım iki bin elli yılının İstanbul'u. Hayatın tüm çeşitliliğiyle canlı ve özgür olduğu, herkesin iyi yaşadığı bir dünya kenti. Vizyonumuzun çatısı bu. Hayatın tüm çeşitliliğiyle canlı ve özgür olduğu, herkesin iyi yaşadığı bir dünya kenti. İstanbul hedeflediği bu iyi yaşamı sağlamak için planlı gelişmek ve yaptığımız tüm projeksiyon ve değerlendirmeler ışığında yirmi milyon, ne yazık ki buraya büyüdü ama bir eşik koymamız lazım. yirmi milyon eşik nüfusunu aşmamak durumundadır. Buna hep birlikte çaba gösterirsek kaliteli bir yaşamla, Türkiye'nin de stratejik planlamasıyla bu mümkündür. iki bin elli yılında yirmi milyon İstanbullu birlikte üreten, birbirinden öğrenen, yaratıcı ve yenilikçi insanların merkezidir. Tüm dünyadan insanları kendisine çeken ve onlara ilham veren İstanbul, İnsanların içinde bulunmaktan heyecan duyduğu ve zenginleştiği bir kenttir. İstanbul, insanların merak ettiği, hayatta mutlaka deneyimlemeyi hayal ettiği bir kenttir. İstanbul'da gençlerin sesine değer verilir ve saygı duyulur. Gençlerin geleceklerini İstanbul'da kurmak için umutla hayata katılırlar bu kentte. iki bin elli yılındaki İstanbul yeşil ve yüksek teknolojili bir üretim merkezidir. Kentin güçlü yerel yöneticileri üretiminin yanı sıra araştırma, geliştirme ve tasarımın da bir parçasıdır. Tarım, İstanbul'da kentsel hayatın ve kültürün bir önemi, önemli bir unsurudur. iki bin ellinin İstanbullu yaratıcı ve yenilikçi girişimciler için vazgeçilmez hem bölgesel hem küresel bir merkezdir. Bilgi paylaşımı, birlikte üretim, imkanları ve altyapısı kentin her yerine yayılmıştır.
İstanbul tüm dünyadan insanların birlikte üretim yapması için ortak düşünce ve buluşmaların kentidir. iki bin elli İstanbul'unda eğitim, sağlık, kültür ve sanat, barınma, sağlıklı gıda herkes içindir ve mutlak kalitelidir. Tüm İstanbullular kentsel yaşamın birer parçasıdır. Kendi değer ve kimliklerini rahatlıkla koruyabilirler, özgürce yaşayabilirler. Kaynaklardan adil ve eşit bir biçimde pay alabilirler. İstanbul dünyada barışın ve hoşgörünün temsil edildiği kenttir. Bu kadim coğrafyanın lideri ve yol göstericisidir. İstanbul'un sokakları, meydanları ve tüm kamusal alanları kültürle, sanatla, sporla renkli ve canlıdır. Tüm İstanbullular bunun mutlak bir parçasıdır. İstanbul'a izini bırakır. İstanbul'un meydanları ve sokakları herkes için tasarlanmıştır. iki bin elli yılında İstanbul planlı dönüşmüştür. Küresel bir ekonomik merkez olmaya devam ederken ve kent ekonomik gücünü arttırırken aynı zamanda insanlara huzurlu, paylaşımcı bir yaşam çevresi sunmaktadır. İstanbul'da yaşayanlar sokaklarında yürümenin, işe ya da okula giderken bisiklete binmenin, her yaşta spor yapmanın ve oyun oynamanın keyfini sürerler. Trafik İstanbullular için çile olmaktan çıkmıştır. Ulaşım imkanları ileri seviyelere gelmiştir. iki bin ellinin İstanbul'u özgünlüklerini korumuştur. Kendisine bırakılan emaneti yıllar geçse de korumayı bilmiştir. İstanbul'un boğazı, vapurları, Halici, adaları, Galata'sı, Beyoğlu bölgesi, Eyüp Sultan'ı ve daha niceleriyle bütünleşmiş kültürel mirası her zaman İstanbul'un ve İstanbulluların kimliğinin önemli bir parçasıdır. iki bin ellide İstanbul tüm bileşenleriyle doğa dostu bir metropoldür. Kentte bulunan tüm canlıları korunur. İstanbul'un doğası ve biyoçeşitliliği özgünlüğünün bir parçasıdır. Marmara Denizi canlanmış, dereleri canlanmış, kuzey ormanları İstanbul'un kanatları altına almıştır. İklim krizine karşı tüm İstanbullular en yeni doğmuşundan en deneyimlisine karşı kadar birlikte mücadele etmektedir. Kentin ekonomisi, olanakları ve fiziksel çevresi adil şekilde dönüştürülmüştür. Artık İstanbul kaynaklarını verimli kullanan, kirletmeyen, döngüsel bir kenttir. İstanbullular zorluklar karşısında dayanışma içerisindedir. Her zaman ortak hareket eder. Sorunlara karşı yenilikçi çözümleri sürekli ve birlikte keşfederler. İstanbul her düzeyde demokratik bir kent yaşamı ve özgür ifade alanı sağlar. İstanbullular ise güçlü sivil alanın en önemli unsurlarıdır. Dünyadaki kaynakların giderek tükendiği, iklim krizi, sosyal adaletsizlik, savaş ve yıkımlarla mücadele ettiğimiz bir çağda tüm bu zorluklara rağmen ve olumsuzluklara karşı İstanbul'u hep birlikte on altı milyon İstanbulluyla daha adil, daha yeşil, daha yaratıcı, daha sürdürülebilir bir kent haline getireceğimize yürekten inanıyorum. İstanbul tüm bu sorunlarla boğuşan dünyaya pek çok açıdan örnek olacaktır ve bunu başaracaktır. iki bin elli yılında İstanbullular mutlu ve gelecekten umutludur. İstanbul eşitsizliğe karşı adaletin kentidir. Çünkü İstanbul'un gelecek için bir planı var. Çünkü İstanbul'un bu plana inanan insanları var. Bugün ana başlıklarını sunduğum Vizyon iki bin elli belgesi eğer bir arada olabilir ve bu ortak geleceğe sahip çıkabilirsek İstanbul'dan Türkiye'ye ve tüm dünyaya seslenen adil, eşit, özgür ve refah içerisinde bir yaşamın nasıl mümkün olabileceğinin değerli bir manifestosudur. Bu yolculukta Cumhuriyetimizi demokrasi ve kalkınma ile ikinci yüzyıla taşırken İstanbul'umuzun rolünü tanımlayan güçlü bir yol haritasıdır. Gelin bu yolculuğa bugünden hep birlikte koşmaya başlayalım. Hayallerimizden ilham alarak İstanbul'un iki bin elli vizyonunu hep birlikte büyütelim.
Vizyon iki bin elli belgesinin ortaya çıkmasında emeği geçen tüm katkı verenlere, özellikle akademisyenlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, özellikle onun temsilcileri ki bizimle çok vakit geçirdiler, çeşitli alanlardaki fikir, fikir önderlerine, gençlere, kadınlara, İstanbul'umuzun tüm bileşenlerine gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. İstanbul Planlama Ajansı'nın genç ve dinamik ekibine, gece gündüz bu uğurda emek veren yol arkadaşlarıma, bu planın uygulamalara dönüşmesi için göreve geldiğimiz günden itibaren çalışan İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin yöneticilerine, tüm çalışanlarına ve emekçilerine de yürekten teşekkür ediyorum. Vizyon iki bin elli bugünden itibaren on altı milyon İstanbullunun gelecek umudundur. Ama şunun da altını çizeyim ki bu bir başlangıçtır. Ve Vizyon iki bin elli belgesi İstanbullulara aittir. İstanbul Planlama Ajansı İstanbullulara aittir. İstanbul'un tamamını etkin bir biçimde bu sürecin bir parçası olmaya davet ediyorum. Kenti hep birlikte sahiplenirsek, kent benim, seçildiğim andan itibaren her kararı ben veririm diyen yöneticilerle ilgili bu tarihten itibaren hiçbir tehdit yaşamayız. Şehir bu saatten itibaren ve bu andan itibaren bu kentin yaşayan insanlarına ait olur.